Kapatılmamalı, çözüm değil yani. Çözüm demokrasidir. Ekonomidir, güvendir, sağlıktır. Yani demo, adalet, hak, hukuk adalettir.
Bakıyorsunuz bu konuda neler söylemek istersiniz?
Ben tamamen karşıyım. Hiçbir zaman parti kapatılmamalı. Kim olursa olsun, eğer suçlar birey, bireysel olarak bir suç işlenmişse bırakın o kişi partinin tabanına gelenine yaymamak lazım, kapatılmamak lazım.
Siz neler düşünüyorsunuz?
Ben karşıyım. Ben kendi şahsıma göre karşıyım. Yani eğer bir parti kuruluyorsa, kardeşim varsa bir suçunu araştırırsın, soruşturursun. Bir cezası varsa ona göre sen cezayı vereceksin. Yani keyfi muamele parti kapatılmaz. Yani neticede o da yani kendi alanda siyaset yapmak ister. Yani.
Yok, kapatılmasın ya.
Tabii parti iktidar bir halkı temsil eden bir.
Kapatılmaz. He, kapatmak hayır, yani hayır getirmez yani. Kapatmaz. Herkes serbesttir, demokrasidir. Niye kapat?
Yok, parti kapatacaksa ki halkımız kapatsın. Ona oy vermez, kapanır. Değil mi? Yani seçimle gelen seçimle gitsin. Ha bir şahsi olarak cezaları varsa tabii kanun kimseye bir ayrıcalığı yoktur. Ama atar ya başka bir yerde gelir, o başka.